Herkese merhaba. Telefonunuz dış aramalara kapandıysa, dışarıdan arama alamıyorsanız ya da siz arama yapmak istediğiniz zaman arama yapamıyorsanız ne gibi bir sorunla karşı karşıya kalmış olabilirsiniz? Kısaca ve bunu nasıl çözersiniz? Bir bilgilendirme yapmak istiyoruz sizlere arkadaşlar. Aslında bunun çok basit ve kolay bir çözümü olabilir. Eğer telefonda teknik bir arıza yoksa. Daha önce biz buna benzer bir sorun yaşadığımızda e, sol tarafta görmüş olduğunuz eski Samsung telefonda telefon e, anten kısmı çalışmıyordu. Antenle telefon bağlantısı kopmuştu. Bir servise gösterdik ve e, bu anten bağlantısı tekrardan gerçekleştirildi ve telefonumuz tekrardan kullanılır hale geldi. E, umarım böyle bir sorunla karşılaşmazsınız. Bunun basit yöntemi nedir arkadaşlar? Çok fazla farkında olmadan olan bir durum bu arkadaşlar. Şöyle anlatayım size. Telefonunuzu yukarıdan aşağıya çektiğiniz zaman bakın burada uçuş modu var. Eski telefonlarda sol tarafta görüyorsunuz. Uçuş moduna geçmek istediğiniz zaman size bilgilendirme çıkıyordu etkinleştir diye. Ancak yeni model telefonlarda herhangi bir bilgilendirme gelmiyor. Siz istediğiniz gibi uçuş moduna alıp istediğiniz gibi uçuş modundan kapatabiliyorsunuz. Ve bunun farkında olmadan da yapabiliyorsunuz. Herhangi bir ayar yaparken, herhangi bir işlem yaparken. Öncelikle bunu kontrol etmenizi tavsiye ederim. Eğer telefonunuz uçuş modunda kaldıysa bu sebepten dolayı telefonunuz arama yapmıyor ya da arama almıyor olabilir arkadaşlar. Diğer bir yöntem için telefonunuzdan ayarlar kısmına girmenizi tavsiye edeceğim. Burada da bir sorun yaşayabilirsiniz. Bakın ayarlar kısmına girdikten sonra bağlantılar bölümü olacak arkadaşlar telefonunuzda. Buradan kısa yolda girmek isterseniz mobil ağlar yazın arama bölümüne bakın. Mobil ağlar yazdığınız zaman arkadaşlar oradan da girebilirsiniz. Kolay bir şekilde. Diğer ağlar olabilir tabii. Şöyle anlatayım şimdi. Ee, mobil ağlara girdiğiniz zaman bakın burada dört buçuk G seçili geliyor benim telefonumda arkadaşlar. Otomatik olarak dört buçuk G şebekesinden bağlantı kuruyor. Ee, önceki telefonlarda, eski telefonlarda e, seçim yapabiliyordunuz. iki G olsun, üç G olsun, işte yeni model telefonlarda dört buçuk G olsun. Bir de L T E diye bir bölüm vardı. Eğer sizin telefonunuz iki G modunda kaldıysa arkadaşlar, eğer o bulunduğunuz yerde iki G şebekesi bulunmuyorsa telefonunuz bağlantı kuramayacaktır. O yüzden mutlaka ayarlar bölümünden mobil ağlara girip oradan telefonunuzun dört buçuk G ya da üç G modunu seçmiş olduğunu Bakın, eğer telefonunuz dört buçuk G ya da e, üç G modunu seçiyorsa otomatik olarak telefonunuzda çok fazla bir sorun olacağını düşünmüyorum. Dediğim gibi e, bizim başımıza gelen sorun telefonumuzu yere düşürdüğümüz için telefonumuzun anten bağlantısında sorun vardı. O yüzden anten çalışmadığı için telefonumuzu servise götürmek durumunda kalmıştık. Ama herhangi bir düşürme durumu yoksa, herhangi bir e, çarpma durumu gibi bir durum yoksa çok basit bir şekilde çözme ihtimaliniz olabilir. Dediğim gibi en önemlisi ilk bakmanız gereken yer telefonunuz uçuş modunda mıdır değil midir? Ona bir bakmanızı tavsiye ederim. Uçuş modundaysa telefonunuzu uçuş modundan mobil veri moduna almanız yeterli olacaktır. Umarım videomuzun faydası olmuştur. Bu basit bir yöntem, kolay bir yöntem. Ee, eğer faydası olduysa ve beğendiyseniz yorumlara yazabilirsiniz. Sorunuz da varsa yorumlara yazarsanız fırsat buldukça elimizden geldiği kadar sizlere cevap vermeye çalışabilirim. Görüşmek üzere.